Tekrar herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşam sizlerle birlikte Ereğli Demir Çelik incelemesine başlamıştık. Temel analiz videomuzu çektik. Şimdi sıra teknik analizde. İsterseniz teknik analiz videomuzu çekmeden önce arkadaşlar hızlıca bir yasal uyarımıza göz atalım. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk almanıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şunu bir miktar kaydırdıktan sonra evet arkadaşlar, şirketin en önemli aktiviteleri arasında demir, çelik, alaşımlı ve alaşımsız demir, dökme ve pres çelik, kok kömürü ve her türlü demir çelik yan ürünü üretimi bulunmaktadır. Şimdi isterseniz hızlıca bir şirket kartımıza göz atalım. Şirketin merkezi Ataşehir İstanbul'da. Ortaklar arasında Ater Holding var. %49,29'una sahipmiş. Sermaye payı da şurada var zaten. 1 milyar 724 milyon 982 bin lira. Erdemir'in elinde olan hisse senetleri %3,08'miş oransal olarak. Bunun sermaye tutarı 107 milyar 837 binmiş. Pardon arkadaşlar, 107 milyon 837 bin. Halka açık kısım ise %47,63'lük kısım. Yani piyasada işlem gören kısım 1 milyar 667 milyon 181 binmiş. İştiraklerine baktığımızda epeyce bir iştiraki var arkadaşlar. Şunları hızlıca sayacak olursak şurası 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane iştiraki var. Şimdi bu iştiraklere hızlıca bir bakalım isterseniz. Erdemir Madencilik Sanayi Ticaret varmış. İskenderun Demir Çelik var. İsdemir Linde Gaz Ortaklığı. Erdemir Çelik Servis Merkezi, Erdemir Mühendislik Yönetim, Erdemir Romanya SISRL arkadaşlar. Erdemir Asia Pacific Private Limited, Erdemir Enerji Üretim, Kümas, Kümaş, Manyezit. Bunlar arkadaşlar hepsinde sadece İsdemir hariç, İsdemir Linde Gaz Ortaklığı hariç hepsinde hakim ortak. Hatta ikisini de hariç yaptığımızda tamamına sahip. Yani hakim ortak kendisi. Sadece şurada %47 payı varmış. Bunları söyledikten sonra şirketin merkezini de söyledik. Piyasa büyüklüğüne bir bakalım. 53 milyar 900 milyonmuş. Arkadaşlar diğer veriler temel analize dönük şeyler olduğu için lütfen temel analiz videomuzu izleyelim. Şimdi grafiğimize geçelim. Grafiğimizi biliyorsunuz öncelikle hızlıca yıllık, aylık, haftalık, günlük şeklinde göz atıyoruz. Bunu yapma sebebimiz herhangi bir desen formasyon oluşumu var mı?
Kolayca ve zaman kaybetmeden yakalayabilmek. Bildiğiniz üzere yıllık, aylık, haftalık logaritmik ölçekte, günlüğü ise lineer ölçekte inceliyoruz. Bunu yapma sebebimiz daha iyi sonuç vermesi. Şimdi yıllığa geldiğimizde logaritmik ölçeğe çevirdik. Borsaya kote olmuş. Sonra hep yükseliş, sert yükseliş. Yani şurada yer yer düzeltmeler gelse de nihai olarak hedefine varmış diyebiliriz. Aylığa geldiğimizde borsaya kote olmuş, küçük bir düşüş. Sonrasında sert bir yükseliş, bir düzeltme daha. Onu toparlamış, sonra daha sert yükseliş. Sonrasında düşmüş, yükselmiş, düşmüş, yükselmiş. Şuraya kadar yükselmiş. Şurada yatayda bir hareket var. Sonra biraz düşüp tekrar yükselmiş. Düşmüş, yatayda hareket. Son dönem yine kendini toparlamayı başarmış aylık bazda. Haftalığa geçelim. Haftalıktaki görünüm de bu şekilde. Şurada bir düşüş. Sonrası sert yükseliş, düşüş, düzeltmiş yatay, düşmüş, yükselmiş derken nihai olarak gene yükseliş trendine girmiş. Şurası arkadaşlar Mart dönemi biliyorsunuz. Pandemi dönemi sert düşüş. Yani bu haftalık olduğu için bize küçük gibi geliyor ama buradaki düşüş çok şey arkadaşlar. Yani 7.13'e düşmüş. Nereden gelmiş? 9.5'tan 7.13'e 2 lira, 3 lira, %20, %30 düşmüş demek. Günlüğe geldiğimizde ölçeğimizi logaritmikten lineere çeviriyorum. Şurada fiyat yükselmiş, sonra düşmüş. Burası Mart tabii ki, pandeminin başlangıcı haliyle şurada sert bir düşüş. Sonrasında hafif eğimli yükseliş. Sonrasında çok sert yükseliş. Bir daha bir düzeltme, yatayda hareket yükselmiş, sert düşmüş. Bugün itibariyle tekrar kafasını kaldırdı arkadaşlar. Pozitif. Yani bir yükseliş var. Hatta 50 günlük hareketli ortalamayı yukarı kestiğini görebiliyoruz. Bunu ayrıntılı inceleyeceğiz zaten. Tekrar yıllığa dönüyoruz. Logaritmaya çevirdim ölçeği. Burada hareketli ortalamalar oluşmamış. Sadece 20 günlük hareketli ortalama var. Fiyat çizgisi onun üzerinde pozitif. RSI 87 ile aşırı alım bölgesinde. Aylığa geldiğimizde yeşil çizgi 20 günlük hareketli ortalamayı, kırmızı çizgi de 50 günlük hareketli ortalamayı gösteriyor arkadaşlar. Yeşil çizgi şuralarda destek görevi görmüş. Şurada da direnç olarak çalışmış. Yani 20 günlük hareketli ortalama. Şurada da 50 günlük hareketli ortalama destek olarak çalıştığını görüyoruz. Burada da destek olarak çalışmış. Yer yer gördüğünüz gibi gelip 20 günlük hareketli ortalamayı kırmışsa da yukarı, yani aşağı kırmış. 50 günlüğe gelemeden yukarı atmış. Üst desteğe dönüşmüş kırınca. Burada bir süre oyalanmış. Tekrar aşağı dönmüş. Bu sefer iki kere 50 günlükten dönüp yukarı atmayı başarmış. Hasılı kelam 20 günlük 50 günlükler arkadaşlar destek direnç görevi görür. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Son görünüm şu şekilde: üstte fiyat çizgisi, altta 20 günlük hareketli ortalama, onun da altında 50 günlük hareketli ortalama şeklinde. Bu kısa vadeliden uzun vadeliye sıralama olumlu. Yani günlük, 20 günlük, 50 günlük şeklinde düşünebiliriz. RSI daha makul seviyelerde 75'e düşmüş ama hala aşırı alım bölgesinde.
Haftalığa geldiğimizde bakalım hemen şuralarda gördüğünüz gibi 20 günlük hareketli ortalama çok güzel destek olarak çalışmış. Destek olarak destek, destek vesaire. Başka şurada aynı 20 günlük hareketli ortalama direnç olarak çalışmış. Burada 50 günlük hareketli ortalamanın destek olarak çalıştığını görüyoruz. Şurada gene üstte fiyat çizgisi, altta 20 günlük hareketli ortalama, onun da altında 50 günlük hareketli ortalama şeklinde kısa vadeliden uzun vadeliye olumlu bir sıralama var. Herhangi bir sıkıntı yok. RSI'de çok çok makul seviyelerde 63 ile aşırı alımın altında. Çok çok derken kendi göreceli arkadaşlar. Yani kendi aylık ve yıllığına göre gayet makul seviyelerde. Aşırı alım bölgesinde de değil zaten. Günlüğe geldiğimizde ölçeği logaritmikten lineere çeviriyorum. Şurada yeşil çizgi yani 20 günlük hareketli ortalama destek olarak çalışmış. Şuradan itibaren direnç olarak çalışmaya başlamış ve şuraya kadar sürmüş. Burada gene 20 günlük hareketli ortalama destek. Burada 50 günlük hareketli ortalama. Burada 50 günlük hareketli ortalama destek olarak çalışmış. Şunu yakından inceleyelim. Gelmiş 20 günlük hareketli ortalama aşağı kırmış. 50 günlükten dönmüş. Gidip üst dirence dönüştü artık 20 günlük hareketli ortalama. Kıramamış, geri gelmiş. Sonraki denemede kırmış, üstüne atmış. Şu geçenlerde tekrar aşağı kırdı. Bu hafta pazartesi itibariyle sanırsam. Ya da şuna bir bakalım, bir yanlışlık olmasın. Şuraya bakalım hangi tarih? 19 Mart arkadaşlar. Yani ne oluyor? Cuma oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Cuma günü. Aşağı kırmış. Sonrasında çok sert bir hareket gelmiş. 20 günlüğü kırdığı gibi 50 günlüğü de kırmış. Ama bugün itibariyle kafasını kaldırdı ve 50 günlük hareketli ortalamayı tekrar yukarı kırmayı başardı. Yani bunu kırınca bu direnç haline gelmişti ama tekrar yukarı kırdı. Haliyle bura artık destek. Sıralama olumsuz. Yani üstte 20 günlük hareketli ortalama, sonra fiyat, sonra 50 günlük hareketli ortalama. Ama bu yukarı yönlü hareketi devam ederse fiyat çizgisinin istenen kıvama, şekle gelecektir. RSI'de 58.8 ile çok çok makul seviyelerde. Yani neredeyse yani 30 ve 6 aşırı satım bölgesi, 70 ve üstü aşırı alım bölgesi biliyorsunuz. İkisinin tam ortasında değil. Aşırı alıma daha yakın ama orada değil. Makul seviyelerde diyelim. Daha fazla uzatmayalım bahsi. Şimdi arkadaşlar şurayı tümünü sil diyorum. Mum grafiğe çeviriyorum. Logaritmiye çeviriyorum. Uzun vadeliden kısa vadeliye doğru bir bakacağız. Yıllıkta geçiyorum arkadaşlar. Genel itibariyle yükseliş trendi. Net gözüküyor zaten. Aylığa geldiğimizde şöyle bir görünüm var. Burada arkadaşlar şunu hızlıca çizebiliriz aslında. Şu şekilde alıp şu şekilde uzattım. Evet. Buna bir daha bir paralel çizelim. Paralelimizi de çizdik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde oturdu. Son olarak bir de şuraya bir tane daha paralel çizeyim.
Şurası evet. Şurayı alacağım arkadaşlar. Hatta bir tık daha uzatılabilir mi? Yani yükseltilebilir mi? Şöyle çok az. Evet, şöyle bırakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alt destekten dönmüş. Hatta oraya kadar da gelmemiş. Yani yükselen trend devam ediyor. Yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde. Şurada hatta ikili tepe var. Sonra aşağı kırmış gördüğünüz gibi. Burada şu an dirence çok yakın arkadaşlar. Yani ne bu aylık tabi ona dikkat etmek lazım. 16.36 kırması önemli. Aşağıda destek olarak da çok çok aşağısı var zaten aylık olduğu için. Buna şimdilik girmiyorum. Ama genel itibariyle orta uzun vadede yükselen trend olduğunu görebildik. Tümünü sil diyeceğim tekrar. Sildik. Haftalığa bakalım. Haftalıkta da görünüm bu şekilde. Bunu şimdi çizelim hemen. Şu dipten aldım. Şu şekilde uzattım arkadaşlar. Evet şöyle. Evet. Tuttum, buna bir daha bir paralel çizdim. Şu tam örtüsün diye şuraya koyduk. Buna bir daha paralel çizdik. Şunu da şuraya koyabiliriz. Daha başka yani aralara gerçi söylemek adına koyalım artık. Yani şuraya bir tane koyulabilir açıkçası. Daha da yukarısı şuraya koyulabilir. Burada destek direnç söyleme için üsttekini yapacağım şimdi. 15.40 ile kapattı bugün. Arkadaşlar şunu biraz daha çekelim. Şöyle. Biraz daha aşağı indirelim. Hafif de toplarsak. Evet. Şurada destek olarak neresi var? 14.40 var arkadaşlar. Orayı da kırarsa 10'lara kadar geliyoruz zaten. Şimdi dirençten bahsedelim daha çok. 16.84, 16.60'lar aylıktaki yer önemli. Aynı yer yani 16.60'lar. Orayı da kırarsa 23.5-24'ler hedef ve direnç olacak. Şimdi bunun gerçi silmeden şöyle yapalım. Yeni grafik aç diyelim. Evet. Tümünü sil diyorum. Artık günlükte yakın zaman kısa vadeli analizimizi yapalım. Şurada line seçili. Günlükte inceleyeceğimiz için pardon lineer line dedim. Lineer yani lineer ölçek. Line çizgi grafikten mum grafiğe çeviriyoruz. Şu şekilde çevirdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel itibariyle şunu görebiliyoruz. Bir yükselme trendi varmış. Şurada bir bozuldu, sekteye uğradı. Yani genel itibariyle şunu şöyle bir çizelim. Şunu şöyle çizecek olursak yani yükselen trendi görebiliyoruz. Hatta şurada şuna bir daha bir paralel çizecektim, olmadı. Şu şekilde aldığımızda şurada buraya kadar gitmiş. Ondan sonrasında daha bir dikleşmiş hareket, daha bir sertleşmiş. Yani şu şekilde çizdiğimizde arkadaşlar evet. Şöyle evet. Şurayı görebiliyoruz. Buna da paralel çiz dedik. Şu şekilde daha da sertleşmiş. Sonrasında arkadaşlar yani şurayı aslında yatay da sayabiliriz. Şurada bir yatay hareket.
Şuradan itibaren yukarı çıkmışsa da kırmış. Daha da aşağı kırmış ama bugünkü yükselişle arkadaşlar geldi olayı düzeltebildi. Yani nerede? Şu an 15.40'lı seviyelerde. Şimdi bunun tümünü siliyoruz arkadaşlar. Tümünü sil dedim. Grafiğimizi bir miktar büyüteceğim. Şöyle büyüttük. Evet arkadaşlar. Büyüttükten sonra evet arkadaşlar, şimdi Andrew's Pitchfork dediğimiz Andrew'in dirgeni, Andrew'in çatalı, ne diyorsanız artık adına, onu kullanacağız. Şuradaki dibi aldım arkadaşlar. Şura 1. Geldim arkadaşlar. Şuradaki tepeyi aldım. Tam ortalamaya çalışıyorum. Evet şöyle. Sonra arkadaşlar şuradaki de dibi alacağım. Evet. Şu şekilde çizdik. Bunları çizdikten sonra şimdi bunlara paralel çizeceğim. Paralel çizdim arkadaşlar. Bu paralelleri aldık şu şekilde. Uzatıyorum. Sonra bir tane daha paralel çiziyorum. Paralel çiz dedim. Onu da aldım arkadaşlar. Onu da şuraya şu şekilde oturtturdum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel oturdu gene. Zaten geçen yaptığımız analizde de bunu kullanmıştık muhtemelen. Bir ay falan oldu. Bir ayı geçti hatta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel örtüşüyor. Geldi, devam etti. Şuradan döndü, yukarı gitti. Üst bantla hareket etti. Kırdı aşağıya. Devam devam yukarı derken bu hafta başı itibariyle gelen sert satışlar şuradan aşağı kırdı. Dün daha kötü başlayıp daha kötü aralıklı kırarak aşağıda kapattı. Bugün aşağıdan açıp yukarıda kapattı arkadaşlar. Yani genel itibariyle görünüm olumlu. Şöyle olumlu. Şeyi yakaladı tekrar arkadaşlar. Yani şu şeye girmeyi başardı. Ne denir? Bizim yükselen trendimize girmeyi başardı. Şu an için 15 seviyelerde. Aşağıda destek olarak takip edilecek seviye 15.25. Direnç seviyelerini de söyleyelim şimdilik. Arkadaşlar sırasıyla 16.16, sonra 17.10, sonrasında 17.75, daha sonralarında da 18.70'ler hedef olacak arkadaşlar. Aşağı yönlü kırması durumunda gene sert satışlar gelebilir. O yüzden yukarı yönlü hareketin, bugün başlayan yukarı yönlü hareketin devam etmesi önemli. Daha başka bununla alakalı söyleyebileceğimiz bir şey var mı? Şimdilik yok arkadaşlar. Yani temel analizini yaptık. Teknik görünüm de bu şekilde. Şunu belirtelim tekrar. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi akşamlar.